Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Xiaomi Airfryer inceleyeceğiz. Sizlere ürünün tüm özelliklerini, fiyatını, fiyat performansının nasıl olduğunu ve tüm teknik özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım. Videonun sonunda ise Airfryer ile yaptığım yemekleri sizlerle paylaşacağım. Ben uzun bir araştırma sonucunda bu Airfryer'ı almaya karar verdim ve gerçekten çok fazla marka var şu an. İlk aldığım zamanlar bu kadar çok çeşit yoktu fakat şu an hemen hemen neredeyse tüm markalar Airfryer çıkarmış durumda. Ben ilk olarak gözüme çarpan Philips markasıydı fakat o zaman çok pahalıydı. Yani o zaman dediğim 3 ay öncesinden bahsediyorum. 3 ay öncesinde 4000 civarıydı Philips'ler ve ben bu Xiaomi'yi sadece 2300 TL'ye almıştım. O zamanlar için gerçekten tam bir fiyat performans ürünüydü fakat şu an biraz zamlanmış durumda talepten dolayı düşünüyorum ki. Ama eğer küçük bir aileyseniz, 2-3 kişilik bir aileyseniz bence Xiaomi Airfryer tam sizlere göre ve çok da yer kaplamayan bir tasarıma sahip. 3,5 litre hacme sahip ve bize yetiyor. Yani biz 3 kişilik bir aileyiz ve bize yeterli bir hacimde olduğunu düşünüyorum. Zaten iki katlı olarak kullanabiliyorsunuz. Sizlere şimdi tüm özelliklerini göstereceğim. İlk olarak gelin şöyle başlatalım. Gördüğünüz gibi şurada bir menüsü mevcut. Buradan çevirdikçe hangi modda kullanmak istediğinizi seçebiliyorsunuz. Manuel seçeneğinde tıkladığımız zaman işte buradan sıcaklık ayarını şöyle döndürerek sıcaklığı arttırıp azaltabilirsiniz. Ve sonrasında sıcaklığı da seçtikten sonra süreyi de buradan ileri geri döndürerek dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Fakat ben manuel çalışmak istemiyorum, otomatik modda çalıştırmak istiyorum diyorsanız şöyle sağa çevirdiğimizde patates kızartması modunu görüyorsunuz. Sonra tavuk kanat var. Şurada balık çevirdikçe geliyor büftek, karides, sebze modu, kek modu ve kuru meyve modu mevcut. En sonunda ise şuradan programdan otomatik programlama yaparak dilediğiniz zaman Airfryer'ı çalıştırabiliyorsunuz. Hani zaman atıyorum ki vaktiniz kısıtlı ve diyorsunuz ki bir saat sonra işte patatesler kızarsın diyorsanız buradan programlama yapıp direkt otomatik olarak çalıştırabilirsiniz. Bu arada Airfryer'ın şuradan ayarlar bölümünden dilini dilerseniz değiştirebilirsiniz. Wi-Fi'ye bağlanabilirsiniz. Programını indirip Wi-Fi'den de direkt yönlendirebilirsiniz. Buradan dil seçeneklerinde Türkçe, Fransızca, Almanca, İspanyolca, İtalyanca <laughs> dilediğinizi seçebiliyorsunuz. Türkçeyi biz seçtik ve buradan dilediğiniz ayarları yapabiliyorsunuz en son bölümde. Mesela patates kızartması yapacağız diye seçelim. Seçtikten sonra basıyoruz üstüne ve burada yarım mı tam mı seçeneği geliyor. Umarım tam görebiliyorsunuzdur. Buradan eğer tek kat bir hazne seçtiyseniz yarımı seçiyorsunuz. Şöyle sağa çevirerekten tam seçeneğini yapabilirsiniz eğer iki katlı kullanacaksanız. Sonrasında bunu seçtikten sonra yarım seçeneğinde 15 dakikada, tam seçeneğinde ise 25 dakikada patatesler kızarıyor. Ben şimdi birazdan size patates de kızartacağım, sizlere göstereceğim. O zaman tam ve detaylı bir şekilde. Şimdi ürünümüzü kapatalım ve biraz iç malzemeyi inceleyelim. Ürünü şöyle çıkartıyoruz ve şöyle görmüş olacağınız üzere bir teli mevcut. Sonrasında içerisinde şöyle bir ızgara tabakası var. Şuraları silikon, hani koyarken içerisine çizilmemesi açısından. Ve şöyle bir haznemiz mevcut. Büyüklüğünü anlamanız için elimle ölçüyorum. Tam böyle bir karış kadar yer kaplıyor. Bu malzemelerin üçünü de makinede yıkayabiliyorsunuz. Ben makineye atıyorum. Eğer çok yağlı bir şey yapmadıysam elimde yıkamayı tercih ediyorum şu ürünü. Çünkü teflon olduğu için biraz dikkatli kullanmak gerekiyor. Eğer tek kat bir şey yapacaksam direkt bu şekilde pişirmeyi yapıyorum. Ama eğer iki kat olsun istiyorsam iki katlı köfte olabilir, patates olabilir veya bazen alt katında patates kızartıyorum. Üstüne biber falan koyuyorum ve o şekilde de iki kat şekilde pişirebilirsiniz. Bunu koyup direkt çalıştırabilirsiniz. Şöyle içine de koyarken biraz sert davranmak gerekiyor. Şöyle direkt oturması için. Biraz böyle eğer nazik davranırsanız tam içine oturmuyor maalesef. Ama şöyle kuvvetli bir şekilde ittirirseniz direkt çalışıyor. Aynı zamanda otomatik durdurma ve çalışma özelliği de mevcut. Mesela içerisinde patates kızarırken bunu çektiğinizde hiçbir tuşa basmadan direkt otomatik olarak duruyor ve tekrar taktığınızda ise pişirme işlemi devam ediyor. Ben az yağ ile pişirdiği için gerçekten çok çok memnunum. Yani airfryer sağlıksız bulanlar var çünkü kanserojen yapma özelliğinden dolayı, fakat aynı kanserojen etki bizim normal fırınlarımız da yapıyor. Yani ha airfryer ha normal fırın bence fark etmiyor. Yani eğer fırın <laughs> kullanmıyorsanız airfryer'ı da önermem. Ama zaten fırın kullanan biriyseniz airfryer gerçekten büyük bir pratiklik. Yani benim elim ayağım olur gerçekten. Ve kızartma yağıyla uğraşmayı hiç sevmiyordum. Etrafın batması, ocağın batması ayrı bir dert ve kullanılan yağ miktarı zaten başlı başına ayrı bir dert.
Yani özellikle yağ fiyatlarının artmasından dolayı bence airfryer tam bir kurtarıcı olacaktır. Ben çok memnunum ve kesinlikle fırın lezzetini veriyor ve hem fırın lezzeti gibi hem de kızartma yapmışsınız gibi ikisinin arasında bir tat bence ve ben bu tadı çok sevdim. Özellikle biber közleme gibi hani uzun gerektiren işlemlerde fırında yapıyorsanız eğer Airfryer'da 10-15 dakikada hazır oluyor. Patates kızartması 15 dakikada hazır oluyor ve hiç bakmanıza gerek kalmıyor. Sürekli başında durmanıza gerek kalmıyor. Sadece bir kere çevirmenizi istiyor, sallamanızı istiyor 15 dakikalık sürede. Ondan sonrasında airfryer'a bırakabilirsiniz güvenli bir şekilde. Ben köfte pişirdim, patates kızartması yaptım. Sonrasında hazır dondurulmuş ürünleri de denedim, pişirdim. Pirzola pişirdim. Kestane pişirdim. Kestane çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Sonrasında tavuk pişirdim. Tavuk da güzel pişti. Eğer böyle tam kızartma gibi olsun istiyorsanız biraz yağını fazla koyabilirsiniz üzerine böyle gezdirirken. Yağ biraz fazla koyabilirsiniz ama gayet sağlıklı bir yemek yemek istiyorsanız az yağ ile ya da hiç yağ ile direkt pişirebilirsiniz. Şu ızgarayı da zaten kullandıktan sonra makinede yıkanıyor olması büyük bir temizlik kolaylığı da sağlıyor sizlere. Şimdi biraz ürünü inceleyelim ve sonrasında bir patates kızartması yapalım. Bakalım nasıl olacak. Ürünün görmüş olacağınız üzere şurada hem göstergesi hem de düğmesi bulunuyor. Şöyle oldukça minik, tatlış, beyaz renkte bir ürün. Şöyle arka kısmını da göstereyim size. Şuradan hava çıkışı mevcut arka kısımdan. O yüzden böyle arkasının boş olmasına dikkat edin. Çünkü bayağı sıcak hava veriyor. Ben tezgahın üzerinde kullanıyorum. Ve şurada da kablosu mevcut. Oldukça basit ve kullanışlı bir tasarıma sahip. Şimdi gelin beraber patates kızartalım. Şimdi ben şöyle göstereyim. Biraz patates koydum ve üzerine çok az böyle bir yemek kaşığı kadar yağ ve kajun baharatı ekledim. Şimdi çalıştırıyorum. Ürünümüzü açtım. Patates kızartması moduna tıklıyorum. Yarım seçiyorum çünkü tek kat olduğu için. Yine üzerine basıyorum ve 15 dakikalık mod çalışmaya başladı. Tekrar salla uyarısı geldiğinde tekrar görüşürüz. Ve yarılandığında şöyle bir uyarı geliyor ve ötüyordu ama ötmesini <laughs> yakalayamadım. Lütfen yemeği sallayınız diyor. Sonrasında bakalım. Çıkartalım bir. Şöyle bakın, otomatik olarak durdu ve patatesler gayet iyi durumda şimdiden. Bir kez şöyle bir sallayalım.
Geri koyalım. Ve bakın otomatik olarak çalışmaya başladı. Eğer durdurmak istiyorsanız şöyle üzerine basmanız yeterli. Duraklatıldı yazıyor zaten. Tekrar bastığınızda çalışmaya devam eder. Eğer çalışır haldeyken sağa döndürürseniz süre ve sıcaklığı değiştirebiliyorsunuz şöyle oynayarak. Gördüğünüz üzere değişim yapabiliyorsunuz. Bıraktığınızda ise tekrar otomatik olarak çalışmaya devam ediyor. Şöyle 7 dakikası kalmış. Bakalım çıkınca nasıl olacak. Ve kızartma işlemi tamamlandı. Şuradan uyarıdan da görüyorsunuz. Bakalım patateslerimiz nasıl olmuş. Gayet güzel bir şekilde kızarmış görmüş olacağınız üzere. Şimdi gelin bir tadım testi yapalım. Zaten tipinden de belli bence güzel oldu ve dilerseniz dediğim gibi az kızarmış seviyorsanız süresini değiştirebilirsiniz. Çok kızarmış seviyorsanız daha da süreyi uzatabilirsiniz. Yani şu tipinden zaten gayet güzel oldu ve kızartma gibi olduğu belli oluyor. Ben fırında patates yaparken uzun sürdüğü için böyle üşeniyordum açıkçası. Yani o kadar süre beklemek istemiyordum. Çünkü yarım saati geçen bir sürede pişiyordu fırında patatesler. Ama görmüş olacağınız üzere Airfryer'da 15 dakikada patateslerimiz hazır. Ben dondurulmuş patates kullandım fakat siz normal patates de kullanabilirsiniz. Ben normal patates de denedim. O da gayet güzel bir şekilde pişti ve yani aynı kızartma tadı diyemem. Hani o farklı bir yağ çeşidi gibi oluyor ama bence kızartmadan daha güzel bir lezzete sahip. Böyle hem fırında gibi hem kızartma gibi. Yani eğer çalışan biriyseniz ya da mutfakta vakit geçirmeyi çok sevmiyorsanız, kızartmayı çok seviyorsanız fakat yağlı olduğu için çok tercih etmiyorsanız bence Airfryer tam sizlere göre. Ben çok çok memnunum. Diğer ürünlere göre fiyat performans olarak bakarsak şimdi fiyatları arttığından dolayı bence çok da uyguna gelmiyor küçük olduğundan dolayı. Yani bu fiyata daha fazla hacimli airfryer'ler tercih edebilirsiniz. Bu benim almış olduğum model o zamana göre tam bir fiyat performans ürünüydü. Ama eğer küçük bir aileyseniz yeterli gelecektir ve indirim görürseniz bence kesinlikle kaçırmayın. Xiaomi kalitesi zaten tartışılmaz. Ben çok memnunum dediğim gibi. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer Airfryer ile ilgili merak ettiğiniz başka sorular varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ya da eğer farklı bir marka öneriniz varsa aşağı yorum olarak yazarsanız ve bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ben şimdi patatesleri yemeye gidiyorum <laughs> müsaadenizle. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.